Merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz Batı etkisinde gelişen Türk tiyatrosu. Batı etkisinde gelişen Türk tiyatrosunun ilk başlığı Tanzimat dönemi tiyatrosu olacak. Batılı anlamda tiyatro türü edebiyatımızda ilk olarak bu dönemde kendini göstermiştir. Aslına bakarsak yeni olan, yani batıya ait olan birçok tür bu dönemde kendini göstermiştir. Örneğin gazete, makale, deneme gibi, roman gibi birçok tür Tanzimat döneminde gazete etkisiyle ve çeviriler etkisiyle edebiyatımıza girmeye başlamıştır. Birinci dönem yazarları tiyatroyu toplumu eğitme amacıyla kullanırlar. Tanzimat bildiğiniz üzere birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere ikiye ayrılıyor. Birinci dönemde yazarlar tiyatroyu ne için kullanıyorlarmış? Toplumu eğitmek, onlara bilgi vermek amacıyla kullanıyorlarmış. İkinci dönem yazarları ise okunmak için tiyatrolar yazmışlardır ve daha çok bireysel konuları işlemişlerdir. Sahne tekniği bakımından zayıftırlar demişiz bu dönem tiyatroları için. Aslında bu dönemde bizim yeni aldığımız birçok tür açısından zayıf olduğumuz bir dönem. Örneğin Tanzimat dönemi romanında da bizim bu dönemde ne vardı? Birçok aksaklığımız, eksikliğimiz vardı. Ne yapıyordu yazarlarımız romanlarında? Akışı kesiyorlardı ve roman hakkında, kişiler, karakterler hakkında bize bilgi veriyorlardı. Bu da bir aksaklıktı. Aynı şekilde sahne tekniği bakımından bizler bu dönemde eksik, zayıf olan tiyatro eserleri yazmışız. Birinci dönem yazarları daha açık, anlaşılır bir dil kullanırlar çünkü topluma eğitme amaçları vardır. İkinci dönem yazarları ise daha ağır, anlaşılması güç bir dil kullanıyorlar. Çünkü ne yapıyorlar? Bireysel konular işliyorlar. Toplumun anlamasına da çok fazla gerek olmadığını düşünüyorlar. Konu olarak bu dönem tiyatrolarında görücü usulü evlilik. Örneğin Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eserinde görücü usulü evlilikten bahsediliyordu. Bu evliliğin yanlışlığı, çok eşlilik, kahramanlık, vatan sevgisi, örneğin Vatan yahut Silistre Namık Kemal'in, aşk, tarih işlenmiştir demişiz. Birinci dönem tiyatroları nesir, yani düz yazı şeklinde. İkinci dönem tiyatroları ise manzum, yani şiir şeklinde yazılmışlardır. Namık Kemal tiyatro ile ilgili görüşlerini Celaleddin Harzemşah adını verdiği tiyatro eserinde, onun girişinde anlatmıştır arkadaşlar. Tanzimat döneminden bilmemiz gereken ilk tiyatrolar neler var? Örneğin ilk modern tiyatro eserimiz az önce de söylediğimiz gibi Şinasi'nin Şair Evlenmesi adlı eseri. İlk sahnelenen tiyatromuz Vatan yahut Silistre Namık Kemal'in bir eseri. Aruz ölçüsüyle yazılmış olan ilk tiyatro eserimiz Eşber Abdülhak Hamit Tarhan'ın, yine hece ölçüsüyle yazılmış olan ilk tiyatro eserimse Nesteren, yine Abdülhak Hamit Tarhan'ın eseridir arkadaşlar. Evet, Servet Fünun dönemi tiyatrosuna geçecek olursak, Servet Fünun dönemi aslında Tanzimat dönemine oranla Tiyatroda gerilemenin görüldüğü bir dönemdir. Siyasi koşullar nedeniyle sanatçılar tiyatroya mesafe koymak zorunda kalmışlardır. 1908 yılından sonra ortamın yumuşamasıyla birlikte Hüseyin Suat Yalçın, Halit Ziya, Cenap Şahabettin, Mehmet Rauf gibi sanatçılar tiyatro türünde eserler vermeye başlamışlardır. Şimdi geliyoruz Milli Edebiyat dönemi tiyatrosuna. Bu dönem tiyatrosu roman ve hikayedeki başarıya çıkamamıştır arkadaşlar. Milli Edebiyat dönemi daha çok roman ve hikayede başarılı bir dönem olmuştur. Eserler teknik bakımdan da bu dönemde başarılı değillerdir. Oyunlarda kişiler ve mekanlar genellikle Anadolu'dan seçilmişlerdir. Zaten Milli Edebiyat döneminin genel bir özelliğiydi. Karakterlerin, konuların Anadolu'dan seçilmesi. Benim burada hissettiğim bir akım var. <clears throat> Türkçülük akımının etkisini hissediyorum. İlk resmi Türk tiyatrosu olan Darül Bedai Osmani bu dönemde kuruluyor. Burada oynanan ilk yerli oyun Halit Fahri'nin Baykuş adlı eseri. İlk olarak resmi tiyatro bu dönemde kurulmuş, yani Milli Edebiyat döneminde kurulmuş Darül Bedai Osmani. Halit Fahri'nin Baykuş adlı manzum eseri de ilk olarak burada oynanmış yerli oyundur. Dili oldukça sadedir çünkü ne yapıyorum? Yine Anadolu'dan bahsediyorum. Halkı bilinçlendirmek için yazıyorum. İlk Türk kadın tiyatro oyuncumuz Afife Jale de bu dönemde sahneye çıkmıştır arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu ile devam ediyoruz. Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunu 1923-1950 dönemi, 1950-1980 dönemi olmak üzere iki başlık altında inceleyeceğiz. Milli Edebiyat döneminde tiyatroda görülen gelişme, Cumhuriyet döneminde devlet tiyatroları, şehir tiyatrolarının açılmasıyla güçlenerek devam ediyor. Batı tiyatrosu örnek alınarak trajedi, komedi ve dram türlerinde eserler yazılmaya başlanılıyor. Çağdaş tiyatro anlayışı, modern salonlar, makyaj, kostüm, dekor gibi unsurlar kurumsallaştırılıyor. Artık yani bir şeyler daha da resmiye binmeye başlıyor. Bu dönemde Muhsin Ertuğrul gibi büyük bir aslında tiyatrocu yetişiyor ve aynı zamanda tiyatronun gelişmesine de büyük bir katkı sağlıyor. İlk dönemlerde daha çok Türk tarihi, efsaneler ve masallara yönelim olmuş ve ulusal bilinç oluşturulmaya çalışılmıştır. Yani benim amacım halkı aslında yine eğitmek, onlara bilgi vermek, onları bir şekilde aydınlatmaya çalışmak. 1930'lu yıllarda Atatürk'ün belirlediği amaç doğrultusunda Cumhuriyet kazanımları ve devrimler de tiyatronun konusu içerisine girmeye başlıyor arkadaşlar. 1940'lı yıllarda değer yargılarının değişmesi, yani bizim batılılaştıkça aslında batıdan bir şeyler öğrendikçe değişen kültürel yapımızın da tiyatroya girdiği, ekonomik koşullarımızın değişmesiyle birlikte onların da tiyatroya girdiği görülmeye başlanıyor ve geleneksel tiyatro izleri de tiyatroya konu olmaya başlıyor. 1950'li yıllarda hem nicelik hem de nitelik bakımından artış görülüyor. Anadolu'ya yönelim artarken konular savaş yılları, batılılaşma, eski yeni çatışması, Türk milliyetçiliği, yeni yaşam biçimi olmaya başlıyor. 1923-1950 arasında çeşitli tiyatro yazarlarım var. Önemli olanlardan birkaç tane seçtik. Örneğin Müsahipzade Celal demişim. Fermanlı Deli Hazretleri, Aynaroz Kadısı, Kafes Arkasında, Bir Kavuk Devrildi, Mum Söndü, Gül ve Gönül isimli tiyatro eserleri varmış. İbn Refik Ahmet Nuri 8. diye bir şahsiyet var. Hisseyi Şaia diye bir tiyatro eserimiz var. Reşat Nuri Güntekin'in Taş Parçası adlı bir eseri var. İsmail Hakkı Baltacıoğlu'nun İnanmak adlı bir tiyatro eseri var. Halit Fahri Ozansoy'un Sönen Kandiller, Nedim, 10 Yılın Destanı adlı tiyatro eserleri var. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Akın ve Canavar adlı tiyatro eserleri var. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Kadın Erkekleşince adlı bir tiyatro eseri var. Münir Hayri Egeli Bayönder isimli bir tiyatro eseri var. Yaşar Nabi Nayır İnkılap Çocukları, Cevdet Kudret'in ise Tersine Akan Nehir, Rüya İçinde Rüya isimli tiyatro eserleri var arkadaşlar bu dönemde. Evet, 1950-1980 arası tiyatroya geçiyoruz. 1950 sonrasında tiyatro teknik açıdan ilerlemiş, işlenen konularda haliyle çeşitlenmeye başlamıştır. Bu dönemde hem çeviri oyunların hem de nitelikli yerli oyunların sayısı artmış, bir yandan da çoğu uyarlama olan müzikli oyun türlerine yer verilmiştir. Aslında tiyatroyu yavaştan kavramaya başladık ve yeni yeni ne yapıyoruz? Şekiller de almaya başlıyoruz. Artık genel tiyatroyu yavaştan geliştirdik ve müzikli tiyatroyu da almaya başlıyoruz. Sahne tekniğine uygun yalın bir dil kullanılmıştır bu dönemde. Yurt sorunları, kadının toplum yaşamındaki yeri. Evet, artık ne yaptık arkadaşlar? Kadına gelmeye başladık. Köy, töre, kuşak çatışmaları, değer yargıları gibi konuları da yönelim olmuştur bu dönemde. Eğitim sorunları ön plana çıkmıştır. Kuşaklar arasında, köylü kentli arasındaki eğitim farkından kaynaklanan çatışmalar ortaya çıkmıştır. Örneğin köylere öğretmenlik yapmaya giden işte öğretmenler ile muhtarlar arasında çıkan çatışmalardan da bahsedilmiştir bu dönemde. Sosyal değişimlerin birey ve toplum hayatına yansımaları işlenmektedir. Yani biz aslında genel hayatın bizi getirdiği durumları hangi şekillerde hayatımıza yansıtıyoruz? Biz bundan nasıl etkileniyoruz? Bunu işlemeye başlamışız. 1970 yılından sonra 12 Mart olayı ve buna bağlı olarak işçi sorunları, Almanya'ya gidenlerin kültür çatışmaları, Ne dedik? Kültürel hayatın kişilere etkileri dedik. Almanya'da yetişen birinci ve ikinci kuşak sorunları işlenir demişiz. Artık toplumsal ve siyasi hayatın ne yapmaya başladım? İnsanlar üzerindeki etkisini işlemeye başladım 1950-1980 tiyatro döneminde. 1950-1980 dönemi tiyatro yazarlarım var yine. Ahmet Kutsi Tecer, Koç Yiğit Köroğlu isimli bir eseri var. Adalet Ağaoğlu, Çatıdaki Çatlak, Başar Sabuncu, Şerefiye, Cahit Atay, Gültepe Oyunları, Cevat Fehmi Başkut, Buzlar Çözülmeden, Güngör Dilmen, Midas'ın Kulakları, içinde duymuş olduğunuz eserler de var. Fazlaca karşınıza çıkacak olan. Haldun Taner, Keşanlı Ali Destanı, Necati Cumalı, Boş Beşik, Nezihe Meriç, Sular Aydınlanıyordu, Oktay Arayıcı, Dışarıda Yağmur Var, Orhan Asena, Hürrem Sultan, Recep Bilginer, Sarı Naciye, Refik Erduran, Karayar Köprüsü, Selahattin Batu, Oğuz Ata, Tuncer Cücenoğlu, Kör Dövüşü, Turan Oflazoğlu, 4. Murat, Turgut Özakman'ın Töre isimli eserleri bu türün 1950-1980 tiyatrosunun özelliklerini yansıtan eserlerdendir arkadaşlar.